Selam gençler. Bugünkü konumuz günümüz şartında PC toplanabilir mi? Toplanırsa maliyeti ne kadar olur? Öncelikle size ekipmanlarımı, parçalarımı tanıtacağım. Ondan sonra fiyat bilgisine ve sistemsel özelliklerinde de değineceğim. Ardından oyundaki parçalarımın oyundaki gücünü, performansına biraz değinip bir sonraki videomda da oyun testleri gerçekleştireceğim. Şimdi ilk olarak bir numaramız MSI H310M Pro VDH Plus, yani anakartımız. Bilgisayarımızın en önemli parçalarından birisi. Ben sistemimi topladığımda, yani 8 ay civarı önce anakartımı yaklaşık 500 liraya mal etmiştim. Şu anki fiyatı 600 liradan yüksek. 650-700 civarı arası dolaşmaktadır. DDR4 özelliğine sahiptir. Ayrıca iki tane RAM slotu vardır. Ben de zaten 16 kullanıyorum. 8-8, yani iki slotu da değerlendirdim. Anakartım gayet güzel. Yeni nesil. Hiç sıkıntısı yok. Çıkarmaz diye de düşünüyorum inşallah. İkinci önemli ekipmanımız da işte burada duruyor. Evet, ekran kartımız son zamanlarda çok olaylı bir şekilde gündemdeydi yani. Yaklaşık 1-2 senedir patlayan bitcoinler, işte miningçiler yüzünden ekran kartı fiyatı dolar da dahil aşırı yükseldi. 8 ay önceye kadar bu arkadaşımızın fiyatı 1400 civarıydı. Hatta 1411 liraydı. Şu an en düşük fiyatı 8200'den başlıyor. Aynı aldığım mağazadan, Vatan'dan topladım bu arada. Kendisi 8 GB'tır. Zaten Sapphire'ın overclock da mevcuttur. RX 580 gayet mükemmel, mükemmel diyebileceğim bir ekran kartı yani. Açamayacağı oyun var tabi de. Ama birçok oyunumu haz alarak, yüksek FPS'li bir şekilde oynayarak, keyif alarak oynuyorum. Hiçbir sıkıntısı da yok. Zaten çift fanlı, pardon 3 fanlı, ısınmaya dair hiçbir belge yok. Kanıtlayamazsınız yani.
Uzun süre kendisini de test ettim. İleriki videolarda da test edeceğim. Isınmıyor bu arkadaş. Uzun süre Steam, PUBG, CSGO oynadım. 60-65 derece civarında geziyor. Bunu ileriki videolarımda da zaten göstereceğim. Isınma yok. Yani güzel bir şey bu. Hem zarar vermiyor işte metaline, plastiğine. Hem de gönül rahatlığıyla oynayabiliyorsunuz. Ben sistemimi topladığımda yaklaşık her parçası dahil 7000 lira tutmuştu. Ama sadece şu elimdeki bebek 8000 liradan başlıyor şu an. 8 ay içerisinde değişen fiyat budur. Bir sonraki elemanımız burada duruyor. İşlemcimiz Intel Core i5 9400F. 9. nesildir. i5 9. nesil. Ben toplarken 10. nesil bir tık daha pahalıydı. Ama fiyat performans olarak diğer ekipmanlarıma da uyduğu için bunu seçtim. Birçok kişi de önermişti zaten. Öneriye dayalı bir şekilde zaten sistemini topladım. Mağaza çalışanı da dahil bana bunu önerdi. Intel Core i5 9400F. Bu da gayet güzel. Oyunlarda aksatma yapmayan, işte drop vermeyen bir elemanımız. Bunun da ileriki videolarda testini göstereceğim. Sıradaki elemanımız SSD'miz. M200 500. Evet, bu marka önerilen bir marka olduğu için bunu seçtim. 500 GB SSD. SSD HDD'den her zaman 10 adım öndedir. Öyle diyebilirim. Yani 500 GB, hatta şöyle diyeyim, 240 GB SSD mi 1000 GB HDD mi derseniz SSD'yi seçerim. Çünkü 1000 GB'lık bir HDD alırsın. İleriki yani 2-3 sene diyelim. 2-3 sene sonra bunun yazılımı eskiyecek ve çabuk yavaşlayacak. Bilgisayarını sürümünü çabuk yavaşlatacak. Okuma hızı diye bir şey var. Okuma hızı çok yavaş SSD'ye göre. SSD gayet hızlı. Benimkisi de zaten yazıyor orada aşağıda. Aynı solid boş ver orayı. <laughs> 500 GB SSD'miz.
Benim için şu an için yeterli alan 500 GB. İleriki günlerde, ileriki yıllarda diyeyim, yine SSD alacağım. SSD, HDD düşünmüyorum. SSD 240 GB alırım mesela. Yine bunların fiyatları da yükseldi. %500-600 civarı yükselme var. Çok büyük bir rakam. Ama bana sorarsanız en sağlıklısı, en kalitelisi SSD'lerdir. Evet, RAM'lerimiz de 2 adet. Zaten anakartımızda da 2 adet slotumuz bulunmaktaydı. 8'lerden 16 GB RAM'imiz var. 8 8. 3200 MHz sanırsam. Evet, ikisi de. Hiçbir sıkıntı çıkartmadı bugüne kadar. Gayet akıcı performansı var yani. Drop yaşatmıyor. RAM'de önemli olan drop yaşatmaması. RAM'in megahertz'i çok önemlidir. 8 GB ya da normal 16 GB alırsın. 2000 MHz alırsın ama bunu zaten satarken birçok kişi öyle yapıyor. 16 GB yazıyorlar örneğin. 2000 MHz diyelim. Fiyatı düşük gösteriyorlar. Ya bir de birçok kişi bilmiyor bu hızındır, özelliğidir. RAM deyip geçiliyor yani. Böyle iki tane cillop gibi RAM'imiz 16 GB. Evet, sistemimizin bileşenleri bitti. En son kasayı da göstereceğim. Bilgisayarımı işte hepsini, monitörümü dahil hepsini göstereceğim. Ondan önce de ilk önce RGB ışıklı KMA RX9, bu hem mouse hem klavye dahil. Rampage'in yine. Şöyle diyeyim, ben renkli ışıkları böyle RGB ışık denilenleri pek hoşlanmazdım. Yani görüntüsü bana pek cazip gelmiyordu. Ama baktım herkes aynısından kullanıyor. Ben de bunu seçtim. Şu an hastasıyım. Işıksız <laughs> olmuyor. Şimdi garip geliyor şimdi. Böyle iki çeşit, üç çeşit ışık derecelerimiz var. Gayet kaliteli. Mekanik tuş değil. Mekanik sesi yok. Yumuşak. Ondan sonra yanında da zaten mouse'umuz var. Mouse'u da Rampage X'te 1.
Böyle. Bunları zaten ekipmanlarını göstereceğim en sonunda. Bu Kama RX9 ben gerçekten bayıldım ama. Bunun fiyatı da 160 civarıydı. Yine aynı civarda dolaşıyor. 150, 180. Yani pek değişen olmadı bunda. Ama gerçekten kalite hissi veriyor. Onu söyleyeyim. Gelelim kulaklığa. Kulaklığım da yine Rampage'in. Ben Rampage'den devam ettim. Monitörüm de dahil hepsi Rampage. Güzel bir marka. Kulaklığımı da ondan tercih ettim. Bunu topladığım yerden değil de internet üzerinden sipariş ettim. Orta segment bir kulaklık. Çok yüksek bir şeyi yoktu yani işlemi. Orta segmenttir. Normal günlük oyunlarınızı oynayabilirsiniz. İşte kullanmak istediğiniz herhangi bir uygulamada kullanabiliyorsunuz. Mikrofonu var zaten. Orta segment normal bir kulaklık. Evet. Şimdi canavarımızın yanına geldik. Elemanımız budur. Kasamız. Kasayı da 650 TL'ye mal etmiştim. Yine aşağıda bir logomuz var. Bu RGB ışıklandırmayı ben sonradan bayıldım hatta. Izgara sistemi var. Bu birçok zaten kasalarda artık mevcut. Kaç adet fanımız var derseniz önde 3 adet, arkada 1 adet, 4. Ekran kartımızda yani toplam hesap edersek ekran kartında da 3 tane var. Toplam 7 tane fanımız var. Bilgisayarımız canavar gibi yani. Evet. Mousepad'im pek mükemmel değil ama mouse'um güzel. Rampage'in demiştim. DPI ayarı var. Her bastığımızda renk değiştiriyor. Renk değiştirdikçe de hassasiyeti DPI'yi değişmekte. Ben mavi de kullanıyorum. Klavyemiz dediğim gibi klavyemiz böyle. Rampage'in yine. Dediğim gibi sesi yumuşak, mekaniklik yok. Normal. On off yaparak ışığı değiştirip kapatıp açabiliyoruz. FN on off'a tıklayıp otomatik yanıp sönmesini sağlayabiliyoruz.
Birçok rengi barındırıyor zaten. Böyle çok hızlı geçit veren ışıklardan değil, ben bunu çok sevdim. Oyun oynarken dikkat dağıtmıyor. Böyle tek renk seviyorum zaten. Şurada bir ufaklık var. Kamera. Bu arkadaş arada sırada işime yarıyor. Böyle kapalı tutuyorum. Gelelim ana sebebimize. Monitörümüz bu şekilde. 75 Hz. Yine Rampage'in oval bir şekli var. Yani düz ekran değil. Yanlamasına çekersek oval bir şekilde olduğunu görebiliyorsunuz. Evet, monitörümden çok memnunum. 1920 1080p zaten pikseli var. Akıyor yani. Sistemim böyle tamamen. Evet, beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler.